Amerika Venezuela'yı neden bir türlü bırakmıyor? Gelin asıl sebeplere şöyle bir bakalım. Çünkü deniyor ki mesele demokrasi falan değil. Öyle olsa dünyanın yarısı hedefte olurdu.
Peki mesele demokrasi değilse ne o zaman?
Her şeyden önce bir numaralı gerçek, dünyanın en büyük petrol rezervleri Venezuela'da. Ama olay sadece çok petrol olması mı? Aslında hayır. Bakın, bu petrol Amerika'nın adeta arka bahçesinde. Hem de rafinerilerine cuk oturuyor. Yani kontrol edilirse bu petrol resmen altın değerinde. Bütün kavga da burada başlıyor. Ve sonra Hugo Chavez sahneye çıktı. İşte o an her şey değişti. Chavez'den önce ABD şirketleri zenginleşiyordu, sonra ise kapı dışarı edildiler. Chavez bu petrol bizim dedi ve oyunu bozdu. Bu ABD'nin kırmızı çizgisiydi. Ama mesele sadece petrolde kalmadı, olay çok daha derine indi. Dolarla petrol satışını sorguladılar, hatta alternatif sistemler aradılar. Yani verdikleri mesaj çok netti. Biz size bağımlı değiliz. İşte bu. En çok korkulan şeydi. Başkalarına kötü örnek olmak. Çünkü eğer Venezuela bu şekilde ayakta kalırsa başkaları da aynısını dener. Korku bu. Temel fikir şuydu. Kaynak bizimse kuralı da biz koyarız. Bu yüzden asıl sorun liderin kim olduğu değil, izlenen politikanın ta kendisi. Peki tüm bunlar birleşince ne oluyor? İşte gerçek savaşın adı güç. Yani ABD'nin derdi Venezuela'yı sevip sevmemesi değil, onu kontrol edememesi.
Kısacası bu bir demokrasi savaşı mı? Hayır, bu bir kaynak, para ve güç savaşı.
Yani kaynaklarını yanlış tarafa satarsan hedef haline geliyorsun. Olay bu. Petrolün, halkın, seçimin olabilir ama sisteme kafa tutarsan rahat bırakılmazsın. Peki sizce bu tarihin asla değişmeyen tek güç kuralı olabilir mi?